Şehrin altını üstüne getirerek abimi aradığım bir geceden sonra teknemizden arta kalana geri dönmüştüm. Onunla orada karşılaştım. O da Brent'i arıyordu.
Bakar mısın küçük hanım? Affedersin, buralarda bir adam gördün mü? Böyle mohawk saçlı biri.
Bir dakika, sen Brent'i tanıyor musun? Sen de Ruslardan mısın?
Ne? Akuralılar mı? Tabii ki hayır. Aa, bu işi onlar mı yaptı diyorsun? Hay içine edeyim. Çalışanlarımı kaçırıyorlar.
Ha, kaçırıyorlar mı? Dur. Onları nerede tutuyorlar? Beni götürebilir misin?
<laughs> Sakin ol tatlım. Eminim ki bu güzel yüzü öyle bir tehlikeye atmak istemezsin. Şu Brent'le ne alakan var bilmiyorum gerçi.
O benim kardeşim. Yardım et bana.
Kardeşin mi? Sen Fetch misin? Ben Shane. Shane. Brent senin böyle minik tatlı bir şey olduğunu söylememişti.
Lütfen. Nerede arayacağımı söyle.
Ah. Daha çok doğu yakasında.
Sağ ol. Ve aklına bir şey gelirse beni Brent'in telefonundan ara, tamam mı?
Tabii tabii ararım. Nasıl istersen güzelim. Sen yeter ki bu işi hallet, tamam mı?
Bu şehir asıl halime hazır olmalı. Neon gerek. Bolca neon.
Merhaba Fetch. Biraz araştırdım da bu Akuralıların sağ solu belli olmuyor. Elimizi çabuk tutmamız gerekecek.
Pekala. Neon gazı aramaya çıktım bile.
Hey, yavaş ol deli fişek. Ben de herkes gibi gaz çıkarmaya bayılıyorum ama bu cidden çarpmış.
Bu Jersey'de öğrendiğim bir numara. Gaz çok hızlı koşmamı sağlıyor.
Doğru mu bu? Bu konuda senin güvenmem gerekecek konuyu. O kaputun altında başka hangi sırlar saklı acaba?
O koca tabelaya ulaşmalıyım. Brent'i bulurken gerekecek. Evet, bu yeterince büyük. Hadi gel artık.
Hadi seni tembel neon gazı. Git de bir işe yara. Ay, ne itişti ama. Bulabildiğim tüm ateş gücüne ihtiyacım olacak. Tatları güzel mi? Aa, büyük bir tane ve hareket ediyor.
Hey tatlım, Little'ın oradaki ışık gösterisiyle bir
Ah, gitmeliyim. O bulutlardan geçerek hızıma hız katarım. Leziz, semiz neon. Çiğnemeden yutacağım seni. <laughs> Öldün işte böyle. Kaçtıklarında daha leziz oluyorlar. Tamam, demek Akuralılar buraya geliyor. Brent nerede? Ah, hiçbiriniz dilimizi bilmiyor mu? Ah. Pekala nerdler, işte geliyor. Dasvidanya piç. <laughs>